Bakın, Şaban Kayıkçılara bakın, Edip Erenlere bakın. Şaban Kayıkçı dediğiniz adam kimdir kardeşim? Hemşerimizdir. on beş yirmi yıl önce ismini vermeyeceğim. Benim Diyarbakır'da çok sevdiğim bir ailenin yanında şimdinin parası yirmi yirmi beş bin liraya çalışan bir adamdı. Şaban Kayıkçı bu Paramount Oteli nasıl Ali kardeşim? Şaban Kayıkçı bu Asya Gazi nasıl Ali kardeşim? Şaban Kayıkçı aldığı gemileri, gübre taşı gemilerini oğlu avukat aracılığıyla Burak Erdoğan'a nasıl satı kardeşim? Allah billah için yüce Türk milleti gözünüzü açın. Halim yok, konuşacak halim yok artık ya. Bu darbe tiyatrodur. Şaban Kayıkçı fotoğrafına çok iyi bakın kardeşim. Allah için bu servetin hepsi Tayyip Erdoğan'ındır, avanelerinindir. Milleti diri diri öldürdüler bu memlekette. Ne cinayetler var Allah billah için. Biz değil ki FETÖ terör örgütünden daha fazla bir terör örgütü çıktı meydana. Allah için beka sorunu var. Ulan Hakan Fidan'la Mücahit Aslan Cihan Ekşi diye bir paravan çıkardı. Ekşilerin adamı doğrudur. O kadın çıktı paravan maravan dedi. Allahsız kitapsızlar ulan. Ulan bu işi millete algı operasyonu yaptırıp Şaban Kayıkçı'nın üstünden biz ne yaptığınızı bilmiyor muyuz? Bodrum'daki otelindeki fotoğrafa bakın, Şaban Kayıkçı yok. O picin kızının babası bile belki Müco'dur. Orada Müco'yla Kübra Saruhan var. Ulan bütün Türkiye halkının kefen paralarını yediz. Bu Şaban Kayıkçı fotoğrafına iyi bakın kardeşim. Eğer bu İhsan Aslan Fethullah Gülen terör örgütü Fethullah Gülen'den daha tehlikeli bir adam değilse Allah benim yavrularımı alsın ulan. Biz.